Tekrardan hepiniz hoş geldiniz. Ekolojik Sohbetler'in bir başka bölümünü hep birlikte Kemeraltı'nda Terra Madre ofisinde Balıkçılar Meydanı'nda çekiyoruz. Terra Madre Anadolu İzmir 2022 gerçekten bizim için çok önemli. Küçük üreticilerimizin bilgilendirilmesi, onların bulunmasıyla birlikte çok ciddi bir oluşum olarak yurt dışına bile satabilecekleri ürünlerin ortaya çıkartılmasında hepimiz çok önemli bir görevler alacağımızı düşünüyoruz. Bugün de çok değerli bir konuğumuz var. Kendisi ziraat mühendisi arkadaşımız İlker Ağın. Öncelikle hoş geldiniz demek istiyoruz.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Kendisinin ziraat mühendisi olmasının dışında aslında çok farklı meziyetleri de var ama neden İlker Bey burada şu anda?
Estağfurullah.
Çünkü kendisi ciddi bir aktivist. Aynı zamanda köşe yazıları var, kendisinin radyo programları var.
Estağfurullah.
O yüzden bugünkü konuğumuzun olması bizim açımızdan çok değerli. İlker Bey, bugünkü konuğumuz aynı zamanda da konumuz çevre ve tarım olacak. Tarım nasıl başladığıyla devam edelim istiyoruz. Ne dersiniz?
Çok teşekkür ederim. Öncelikle tanıtımdaki sözler için. Evet, bir dönem bir radyo programı da olmuştu. Zaman zaman görüşlerimizi paylaşıyoruz farklı platformlarda. Ben de bizi izleyenleri selamlayarak başlamak istiyorum. Tarım dediğimiz şey bir üretim biçimi aslında. Bu nasıl başladı? Aslında pek çok icat bir keşifle başlıyor. İnsanoğlu önce tohumu keşfediyor. Tohumu toprağa düştüğü zaman oradan kendisine yararlı, yararlanabileceği, besin maddelerini üretebileceği bitkilerin çoğaldığını fark ediyor. Yani aslında her şeyi buraya da koymuşsunuz, ne güzel. Her şey aslında bununla başlıyor. Dolayısıyla bunu keşfeden insanoğlu tarım yapmaya karar veriyor. Sonra birileri tutuyor o dönemlerde. Burası benim diyor. Ekip biçmek üzere. Bir başkası da burası nereden senin oluyor? Hem senindir hem benim ya da ne senindir ne benim diyecek yerde burası da benim diyor. Dolayısıyla aslında biraz da böyle belki de kapitalizmin tarihi de buradan başlıyor. Mülkiyet de buradan başlıyor. Neyse, biz fazla dağıtmadan devam edeyim. <laughs> Öncelikle bitkisel ve hayvansal ürünlerin bütün üretimleri, bunların kalite ve verimlerinin yükseltilmesi, bu ürünlerin uygun koşullarda depolanması, işlenmesi, pazarlanması, bütün Bunları ele alan bir bilim dalı aslında tarım ya da bir uğraşı alanı.
Peki tarımla ziraat hep böyle birbirine yakın şeyler mi ya da farklılıkları varmış gibi davranılıyor?
Dolayısıyla
Onunla ilgili ne diyebiliriz?
ben aynı şey olduğunu söylemek istiyorum. Bence ikisi de birebir aynı şey.
Hı hı.
Sadece etimolojik anlamda belki kökenleri farklı olabilir. Dolayısıyla insanlar tohumla beraber üretim yapıldığını, tarımı keşfediyorlar ve bizim o işte insanoğlu tarihini kimine göre 10 bin yıl, kimine göre 12 bin yıl ama dünya tarihi içerisinde çok dün sayılabilecek bir dönemden başlamak üzere avcılık toplayıcılıktan yerleşik hayata geçen bir süreç izliyor ve böylece tarımla birlikte aslında bugünkü medeniyetin de temelleri atılmış oluyor diyebiliriz. Tarımı kısaca böyle tanımlayabiliriz.
Harika. Aslında şöyle, Homo sapiens şimdi çok konuşulan Harari'nin kitabına baktığımızda tarıma geçilmesiyle birlikte insanoğlunun bir şekilde evcilleştiğini, özünü kaybettiğini, çünkü onun o tundralarda avcılıkla ve toplayıcılıkla giderken daha özgür olduğunu söylüyordu. Halbuki şöyle bir gözlemimiz de var. Aslında tarım bizi yerleşik hayata götürdüğü gibi bizi medeniyetin kapılarını da açtı aslında, öyle değil mi?
Elbette bugünkü yaşadığımız yapıya ya da insanlığın o yazının icadı, tekerleğin, ateşin bulunuşu ya da işte yerleşik düzene geçildiği dönemi oradan başlatacak olursak buna bir medeniyet dersek evet buradan böyle bir şey söyleyebiliriz ama bunun temelinde aslında avcılık toplayıcılıktan bir üretime geçiş söz konusu. Yani burada esas olan insanların üretmeye başlamasıyla ilgili bir nokta var orada, bir dönüm noktası var. Ben üretimi de tanımlamak istiyorum izninizle.
Tabii zaten gelişimini de birazcık daha irdeleyebilirsek.
Evet, yani aslında çevrenin tarıma olan etkilerini konuşacağız belki ama çok da dağıtmak istemiyorum. Hani bu tanımlar biraz da temel oluşturuyor diye düşünüyorum. Üretim aslında hep bir şeyi dönüştürme işi. Yani maddenin korunumu kanunu diye bir şey var. Hiçbir şey vardan yok edilmiyor, yoktan var edilmiyor ama hepsi birbirine dönüştürülüyor. Biz yine tarımsal üretime gelirsek biz aslında topraktaki mineral maddeleri, besinleri, bitkilerin güneş ışığından faydalanarak bizim yararlanacağımız besinlere dönüştürme işini aslında yapıyoruz. Hayvansal üretimde buna benzer bir şey. Örneğin hayvanın ihtiyacı olan besin maddelerini kendisine veriyoruz. Biz onu Hayvansal ürünlere dönüştürüyoruz. Ben hep hayvancılığı zaten çok kaba bir deyimle otu ete dönüştürme işi denir. Bütün üretim dalları aslında dönüştürme işi. Şekil değişikliği yoluyla bu işleri yaparsınız. Mekan değişikliği yoluyla bu işleri yaparsınız. Mülkiyet değişikliği yoluyla bu işleri yaparsınız. Dolayısıyla üretim dediğimiz şey aslında bir dönüştürme işinden ibaret. Fakat biz bunları dönüştürürken geriye de bir şeyler çıkıyor. Sadece bir şeyi öbürüne dönüştürürken dedim ya, işimize yarayacak kısımlar alıyoruz. Orada daha farklı materyaller ortaya çıkıyor. İşte sorun da tam burada başlıyor. Çevre ilişkileri de sanıyorum tam burada devreye giriyor.
İlker Bey, aslında dönüşümü ve güzelliği yapanı aklıma direkt şu geliyor. Terra Madre. Terra Madre ne demek? Toprak ana demek. Yani dönüşümün, çoğaltmanın, farklılaştırmanın, kendi bünyesinde toplayıp hiçbir bencilliğe mahal vermeden sonsuz bir sunumun gerçekleştiği en güzel şey belki toprağımız. Peki tarım ve toprak işleriyle uğraşırken biz çevreye zarar veriyor muyuz acaba?
Hiç şüphesiz öyle. Az önce söyledim, üretimi bir şekil değişikliği olarak kısaca tanımladık çok kabaca. Ama bunun yanında istemediğimiz bir sürü bir şey de ortaya çıkıyor. Ya da biz bunları yaparken daha başka bir sürü unsurla da etkileşim içinde oluyoruz. Bunu şuradan devam ettirelim dilerseniz. İşte insanlık tarihi tohumu insanlık keşfetti, tohumla başladı, buradan tarımı icat etti. Ben tohumu keşif, tarımı icat olarak görüyorum. Buradan biraz devam edelim. Neler değişti, insanlar neleri üretti, dönüştürdü de biz şu an bütün bu güzelim dünyada o sadık yarimiz kara toprağın bize cömertçe sundukları içerisinde kaygılanır hale geldik. Bir zarardan söz etmeye başladık. Bir çevre etkileşimini konuşma ihtiyacı duyduk. İnsanoğlu avcılık toplayıcılıkla başladı dedik. Daha sonra insanların hayatında bazı keşifler oldu. Ateşi kontrol etmeleri çok önemliydi. Ama beri taraftan bir tekerleği de keşfettiler açıkçası. Bu onlara bir hareket kabiliyeti kazandırdı. Yani avcılık toplayıcılık yaparken avlarının peşinden giden ya da mevsime göre besin maddelerini bulabilecekleri, toplayabilecekleri yerlere göre kendilerini oradan oraya sürükleyen insanoğlu aslında tekerlekle beraber bir hareket kabiliyeti de kazandı ve o zaman daha başka alanlara açılmaya başladı. Bunun hemen arkasından bir madenleri işleme dönemini görüyoruz. Burada bir başka farklılık gelişti. Madenleri işlemekle beraber bu sefer madenleri işlemek için öncelikle enerjiye ihtiyaç duydular. Daha önce ısınma, belki kereste için ihtiyaç duydukları ormanlar bu sefer bir enerji için de gerekliydi. Dolayısıyla tarım yapmak için üretim alanı, İnsanoğlunun ihtiyaçlarını karşılamak için aletleri kullanmalarıyla beraber daha rahat elde edebildikleri orman ürünleri, bütün bunlar aslında hep bir üretime yönelik çaba olarak başladı. 1500'lere kadar geldiğimizde, 1500'lü yıllara kadar bu sefer de insanoğlunun keşfetme merakı ortaya çıktı. Yani işte Amerika'nın keşfi gibi ya da kimi ülkelerin sömürge alanlarını keşfi gibi, daha başka alanları keşfi gibi. Dolayısıyla bütün bunlar aslında başta ormanlar olmak üzere müthiş bir tahribatı da başlattı diyebiliriz bu dönüşümler. Bu dönüşüm noktalarından bir tanesi de yine zamanı hızlı bir şekilde akıtalım. 1750'lerdeki sanayi devrimi dediğimiz yapıya doğru geliyor. Ve asıl bana göre biraz filmin kopmaya başladığı noktada herhalde orası. Çünkü o dönemlere kadar aslında dünya nüfusu 1 milyarı bile bulmamış. 1800'lü yılların başında dünya nüfusu 1 milyar civarında. O zamana kadarki nüfus artış hızı çok daha yavaş. Dünyada nüfus yoğunluğu çok daha az ama özellikle 1800'den günümüze doğru geldiğimizde 1 milyarlardan bugün 7 milyarları aşan bir dünya nüfusu. İnanılmaz bir hareket kabiliyeti. Dolayısıyla insanların ekonominin tanımında olduğu gibi sınırsız olan ihtiyaçlarını sınırsız şekilde karşılamak gibi bir hırsla özellikle son 300 yıldır bir yapı görüyoruz. Şimdi bütün bunların başında tabii evet doymak çok önemli, hava, su, gıda mutlaka çok önemli, ama mülkiyet kavramı, hepsi bunların birleştiği zaman savaşlar, dolayısıyla dünyada inanılmaz bir tahribat olmuş oluyor. Biz tabii burada tarımı konuşacağız madem. Oradan devam edelim. Dolayısıyla evet.
Evet, tarımın tahribatını siz nasıl görüyorsunuz çevre üstüne?
Öncelikle tarım alanları çok değerli, geçmişte de değerliydi ve bu nedenle tarım alanları açılması uğruna öncelikle bir orman tahribatından söz edebiliriz. Yani bundan 4000 yıl önceki orman varlığımızın şu anda dünya aşağı yukarı yarısına sahip. Çok ilginç bir şey. 1960'tan sonra dünyada buradaki kaynaklardaki rakamlar değişken ama her ne olursa olsun inanılmaz bir gıda artışı söz konusu. Yani 1960'dan günümüze kadar toplam tarımsal üretimde 3 katına yakın bir üretim artışı söz konusu. Şimdi az önce şeyden söz ettik.
Ama hala açlık çeken bölgeler mevcut.
Kesinlikle öyle. Belki sonuna doğru bunun nedenlerini daha iyi anlatmış olabiliriz ama özellikle şunu anlatmak istiyorum. Bu teknolojik gelişmeler dediğimiz sanayi devrimiyle de beraber Tarım alanlarını açıyoruz ama tarımda daha sonra yeşil devrim dediğimiz bir dönemde yoğun bir ilaç kullanımı başlıyor. Gübre kullanımı başlıyor. Her üretim mutlaka bir zarar verir. Tarımsal üretim inanılmaz ölçüde artıyor nüfusla beraber. Yine nüfusla bu olan gelişmelerle beraber bizim mera alanlarımız, ormanlık alanlarımız özellikle tahrip ediliyor. En büyük tahribat buralarda başlıyor. Tabii burada yine günümüze doğru yaklaştıkça su kaynaklarını da önemli bir yere koymamız gerekiyor. Dolayısıyla su kaynaklarının hem yoğun kullanımı hem kirliliği başlı başına bir sorun olarak çok kocaman bir konu aslında, tartışma konusu. Bugün hepimiz biliyoruz ki toplam kullanılan suyun %70'inden fazlası tarımda kullanılıyor. Bunun yanı sıra dediğim gibi biyositlerin, tarım ilaçlarının, diğer uygulamaların, toprak işlemenin, tarım ve hayvancılıkla birlikte oluşan emisyonun, sera gazlarına olan etkisinin de topladığımız zaman aslında tarımın çevreye verdiği zararın hiç de azımsanmayacak bir yapıda olduğunu görüyoruz. Çok
Ama çok büyük bir makro çerçeveden baktığımızda siz daha iyi söyleyeceksiniz tabii ki verileri. Enerji sektörü mesela o karbon salınımındaki payını söylememiz gerekirse.
şüphesiz, şüphesiz tam gelmek istediğimiz yer orası.
Evet.
Toplam sera gazları emisyonu içerisinde tarımın payı yaklaşık %20.
Hı hı. Evet.
Günümüzde %20. Bunun yaklaşık %75'ini enerji sektörü oluşturuyor dediğiniz gibi. Enerji ile ilgili hemen bir şey söylemek isterim. Dünyadaki bütün enerjilerin kaynağı güneş. Milyonlarca yıldır güneşten toplanan enerjinin işte dünyada bir şekilde saklanması, bugüne kadar birikmesi, çeşitli aşamalardan geçmesiyle neler oluşuyor? Fosil yakıtlar. Ve biz dünyanın güneşten milyonlarca yılda alarak biriktirdiği, emdiği deyim yerindeyse o enerjiyi son bir yüzyılda birdenbire açığa çıkartıyoruz.
Tarımın çevreye etkilerini konuştuğumuzda özellikle su kullanımının, gübrenin, zirai ilaçların ve hatta genetik kaynaklı bazı bozulmuş olan ürünlerin ne kadar etki ettiğini gözlemlemiş bulunduk. Ama şu gerçeği asla ki unutmuyoruz. Enerji sektörünün aslında bu emisyonlara etkisinin en fazla oranı %75 oranını taşıdığını da biliyoruz. Peki biz başka bir tarım mümkün derken aslında ne yapmak istiyoruz?
Bu başka bir tarım mümkün derken ne yapmak istiyoruz'a gelmeden önce bir şeyler daha ilave etmek isterim ben bunun üzerine. Öncelikle bu tarımla ilgili gelişmelerin ya da artan ihtiyaçlarla beraber olanın bitenin verdiğimiz zararları söylerken aslında bunun deyim yerindeyse yıkıcı bir popülizm olduğunun bir altını çizmek gerekiyor öncelikle.
Dolayısıyla
Popülizm dediğiniz yani trendlere uymak mı?
evet, hemen
Belli başlı bir şeye mi uymak mı?
bu bütün insanlığın az önce söylemiştik ya, sınırsız olarak tanımladığı ihtiyaçlarına hitap edebilmek adına yine en başta bir paylaşımla da ilgili ortaya çıkan, isteklerle de ilgili ortaya çıkan ama buna rağmen bütün bunları temin ederken geride neleri yok ettiğimizi de hesaplamadan giden bir yıkıcılıktan söz ediyoruz. Popülizm de insanların ve insanlığın ihtiyacı olarak gördüğümüz maddi yapılardan söz ediyoruz. Yani biz bütün bunları karşılayacağız derken aslında geri planda kendi yaşam alanımızı, dünyamızı da yok etmeye yönelik ciddi zararlar vererek gidiyoruz. Yani kastettiğim şey o, yıkıcı popülizmden kastettiğim şey o. Dolayısıyla bütün bunlarla ilgili ne yapılıyor, ne yapmak gerekiyor ya da insanlık işte bunun farkına vardı gün geçtikçe daha çok aslında doğaya verdiği tahribatın farkında. Öncelikle şunu söylemek gerekiyor. Bir kere dünyada 3 tane stratejik yapıdan su, gıda ve enerjiden tartışılamayan iki unsur su ve gıda. Az önce aslında tahribatın büyüğünü yapan %75'ini yaklaşık yaptığını söylediğimiz, daha doğrusu emisyon daki sera gazlarındaki payı %75'ler civarında olduğunu söylediğimiz enerji sektörü, işte bu çok tartışılabilir bir alan. Dolayısıyla burada enerjiyi nasıl ürettiğiniz, yenilenebilir bile olsa, kimin için ürettiğiniz, ne şekilde kullandığınız, bütün bunların hepsi tartışma konusu. Bir kez daha söylüyorum, tartışılmayan tek şey burada gıda ve su. Şimdi buradan sorunuza doğru biraz daha yaklaşmak istiyorum. Bütün bunlardan sonra elbette tarım da kendi üzerine düşeni bu tahribata daha az zarar verme ya da onarma yönünde kendi üzerine düşeni yapmak durumunda olduğunun farkında ve bu anlamda da çeşitli sistemler geliştirmeye çalışıyorlar. Bunlardan bir tanesi onarıcı tarım dediğimiz bir yöntem. Bir tanesi yine bu yapılar içerisinde, uygulamalar içerisinde fitoremediasyon dediğimiz topraktaki ağır metallerin ve çeşitli kimyasalların çeşitli bitkiler yoluyla elimine edilmesi, temizlenmesi yöntemi gibi bütün bunları sayabiliriz. Dolayısıyla aslında onarıcı tarım dedim. Bunlara baktığımızda geriye dönüp yine işin biraz başına doğru gidiyoruz. Yani bir uygulama yapmışız, yanlışlarla gelmiş ya da yanlışları görmüşüz. O zaman yanlışı yapmaya başladığımız andan itibaren biraz bazen geriye dönüş gerekir.
Yani bizim demode dediğimiz aşama aslında demode değil, doğru yapılan örf ve adetler, o geleneklerle gelen güzel özümüze dönmemiz gerektiği konusunda hemfikiriz gibi sanki, değil mi?
Şu anda evet, evet, evet. Kesinlikle öyle.
Peki iyi tarım uygulamaları da bu onarıcı tarım içerisinde mi?
Hayır, buna onarıcı tarımdan bahsedemeyiz. İyi tarım uygulamaları, organik tarım uygulamaları, bunlar belli belgelendirmeye dayalı.
Hı hı.
Yine deyim yerindeyse mevcut endüstriyel tarım içerisinde yeri olan kimi üretim yöntemleri ya da sunum yöntemleri. Buradaki hikaye bu tabii.
Ama aynı mantıkla oluşturulan şeyler diye düşünüyorum, değil mi?
Buradaki bütün kaygı
Hı hı.
aslında üst başlık belki onu koymamız da gerekir. Gıda güvencesiyle ilgili, sağlıklı güvenli gıdaya ulaşmakla ilgili aslında. Dolayısıyla insanlar bütün bu kirlilik içerisinde ya da çok farklı uygulamalar içerisinde ne yiyip ne içtiğini bilmek istiyorlar. Örneğin bir tarım ilacından kaynaklı kalıntı kaygısı, genetiği değiştirilmiş organizmalardan üretilen gıdaların tüketilmeme kaygısı, ya da bir başka alışkanlıklar, çeşitli değişen kültürel değerler, hepsini maddeler halinde sıralayıp koyabiliriz buraya. Bütün bunlar insanların kendilerince tükettikleri gıdanın güvenli olduğunu bilmeleri ihtiyacını doğuruyor. Bu biraz farklı bir konu. Yani işte iyi tarım uygulamaları, organik tarım uygulamaları, bütün bunlar oradan kaynaklı konular. Yine biz tarımın çevreye olan etkileri başlığından devam ederek sorunuza gelmek istiyorum. Bir başka tarım mümkün sorusuna. Dolayısıyla bu vizyon aslında tam da bir başka tarım mümkün mü? Bir başka tarım mümkün vizyonu aslında tam da olması gereken bir şey. Yani dünyada son 4000 yıldır ormanlık alanlarımızın yarısını yok etmişiz. Tüm dünyada karasal alanların yaklaşık %20, kimine göre %25'i tarımsal üretim alanı olarak dururken bunlar üzerinde ciddi bir kirlilik ve tahribat var. Çevreye zararları var. İşte tam bu noktada kendi içerisinde bütün geri dönüşümleri, üretim yaparken daha az zarar veren o dönüştürmeyi, üretimin dönüştürme işi olduğunu söylemiştik. Daha küçük çaplı yaparak bir geriye çıkan deyim yerindeyse artık demek istemiyorum, yan ürünleri de değerlendiren, adeta küçük bir entegrasyon gibi çalışan aile işletmeciliği, kırsal yaşamı, kırsalın korunması, çayır mera alanlarının korunması ve bunlardan yararlanma, yerli ırklar, yerel çeşitlerden yararlanma ki bunların az önce bir genetik yapıyla oynanmadan dolayı kaygılarını söylemiştiniz. İşin içinde o var.
Hibrit tohumlardan kaynaklı kaygılar var. Islah başka bir şey bu arada.
Evet, bu da çok güzel.
Dolayısıyla her şey tohumla başlamış dedik. Yine tohumla devam eden, aslında olması gereken yapıya dönüştürmeye çalışan vizyon, işte bizim ya da sizin de söylediğiniz gibi tam da bir başka tarım, başka bir tarım mümkün vizyonu.
Evet. Aslında
Aslında bu tam da olması gereken şey Pınar Hanım. Bunun altını çizmek istiyorum ben özellikle.
İlker Bey şöyle, aslında İzmir Büyükşehir Belediyesi olarak Sayın Tunç Soyer'in önderliğinde başka bir tarım mümkün deyince en önemli şeylerden birisi yoksulluk ve kuraklıkla mücadele edebilmemizi kolaylaştırmanın yoluydu. Ve bunu yaparken de ürün desenimizin doğayla uyumlu hale getirilebilmesiydi. Aslında anlattıklarınız da bütün bu çabaların bir bütün olduğunu gösteriyor ve bizim de bunlar için canla başla çalıştığımızı göstermekte. Peki son günlerde çok konuşulan başka bir şey de karbon ayak izi. Bununla da ilgili şöyle küçücük konuşabilir miyiz? Çünkü çevreye uyumlu olmanın en büyük aşamalarından birinin bu olduğu söyleniyor son günlerde.
Az önce bir şey söylemiştik. Daha doğrusu birkaç defa tekrar ettik. Üretim yaparken hep geride bir şeyler bırakıyoruz, bir kirlilik, bir tahribat bırakıyoruz diye. Karbon ayak izi kavramı aslında bu anlamda hem gerçekten hesaplanabilir, bizim aslında ne tahribat yaptığımızı, geride ne bıraktığımızı gösterir önemli bir gösterge. Karbon ayak izinin yanında ben su ayak izini de hatırlatmak isterim. Özellikle kuraklık, iklim değişikliği, bütün bu tahribatların sonucu, tarımın payını söyledik, daha başka tahribatları söyledik, endüstriyel üretimler var. Bütün bunların sonucu dünyanın geldiği nokta belli. Dolayısıyla burada bir su ayak izini de hatırlatarak altını çizerek devam edelim. Sizin de söylediğiniz gibi burada olması gerekene evirmek var işi. Yerli ırklardan bahsettik, yerli çeşitlerden bahsettik. İçinde bulunduğumuz coğrafya ve iklim koşullarına uyumlu üretim burada devreye giriyor. Dolayısıyla burada biraz tavuk yumurta hikayesine girmek istemem ama tarımın iklim değişikliği üzerine etkilerini konuştuğumuz gibi iklim değişikliğinin de tarım üzerindeki etkilerini de konuşmak, bu paralelde de davranmak gerekiyor. Dolayısıyla bu iklim değişikliği, kuraklık, az önce söylediğim gibi pek çok gelişmeye bağlı olarak kırsaldaki yaşamın ve kırsal üretimin terk edilmesi aslında bu tahribatı artıran unsurlar. Dolayısıyla bu anlamda yoksullukla mücadele, iklim değişikliğiyle mücadele ya da iklim değişikliğine uyumlu bir tarımsal üretim, bütün bunlar bu Başka bir tarım mümkün vizyonu içerisinde kendisine yer bulan demeyeyim, temel olan şeyler diye düşünüyorum. Ve ben bu anlamda da bu vizyonu geliştirip emek veren herkese, başta sevgili başkanımız Tunç Soyer olmak üzere kutluyor ve teşekkürlerimi sunmak istiyorum. Çünkü bunlar hakikaten vizyoner projeler, vizyoner bakış açıları. Biz aslında bunları konuşmakta, uygulamakta belki de geç kaldık. Ama
Zararın neresinden dönersek kârdır. <laughs> Evet.
diye de biliyoruz sanıyorum öyle.
Evet.
Ve dolayısıyla iklim değişikliğine uyum çalışma çabaları olmadan, çalışmaları olmadan güvenli bir gıdadan söz etmek de o ölçüde zorlaşacaktır diye düşünüyorum.
Çok teşekkür ediyoruz İlker Ağın'a. Ayrıca tekrardan nerede olduğumuzu hatırlatıyoruz. Kemeraltı'nda yaşayan, nefes alan Kemeraltı'mızda Balıkçılar Meydanı'nda Terra Madre ofisindeyiz. Bizi yalnız bırakmayan çok değerli misafirlerimiz de yanımızda. Hepsi gerçekten iyi, temiz, adil gıdaya gönül veren arkadaşlarımız olduğunu düşünüyoruz ve onları da buraya geldiği için çok teşekkürlerimizi sunarak bugünkü görüşmemizi burada bitiriyoruz. Sağ olun.